Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Enes ve bugün sizlerle birlikte oyun katil kim oynuyoruz arkadaşlar ve arkadaşlar ben katil oldum şu an. Katil olduğumu inandırmak için sizlere dedektif öl lan. Dedektifi öldürdüm arkadaşlar. Çok iyi. Dedektif güle güle. Yes! Arkadaşlar kazandık. Çok iyi arkadaşlar. Sonraki diyelim ve diğer elimize geçelim. Arkadaşlar kazandığım yeri sizlerle birlikte göstermek isterim. Yani çok güzel öldürmedim mi? Arkadaşlar çok güzel öldürdüm bence. Kabul edin. Güzel öldürdüm. Katil bir şeyler yapıyordu orada. Bir şeyler planlıyordu. Ne planlıyordu? Ay katil diyorum. Polis polis. Ben katildim. <laughs> Ben bir katilim. Toplarım altınları. Kaçalım sizden. Huu. Adamları öldüreceğiz. Bu sefer katil olabileceğiz mi arkadaşlar? Bir bakalım. İnşallah polis. Polisiz arkadaşlar. Polis. Biz bir polisiz. Biz bir polisiz. Sen kimsin? Lan. Kendimi katil zannettim. <laughs> Katil gibi birisini öldürdüm ya. Yok yok, katil kazandı. Neyse. 9 saniye sonra oyun başlasın. Kaybettik. Katil kazandı. Katile helal olsun demeyeceğim. Çünkü bana kazandı. Çünkü ben onu katil zannettim. Galiba katil zannettim, evet. Evet, katil zannettim. Şu an ben katilim. Net. İnanıyorum. İnanıyorum, katilim ben. Ben bir katil olacağım. Katil olmak istiyorum. Hadi 9 saniye sonra karakter atamasından kalan oyundan atılacak. Hadi bir şey olsun. Hadi. Hadi katil. Hadi. Evet, evet katil olacağım. Katil olacağım. Katil olacağım. Hadi. Siviliz. Evet. Innocent. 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 Bir kişi katil, bir kişi polis, iki kişi sivil. Evet. Süper. Alanımız biraz küçük olduğu için bu kadar şey. Katil orada. Katil orada arkadaşlar. Kaç. Kaç kaç kaç. Polis polis. Polisimiz burada. Polis. Polis öldü galiba. Aynen, polis öldü. Şu an ben polisim. Evet. Aa, polis bana işçiliğini verdi galiba. İşçiliğini vermek vardı oyunda. İşçiliğini verdi. Helal olsun polis sana. Bana verdi. Şimdi ben alırım bunları. Ben çünkü çok iyi bir polis olduğum için. Arkadaşlar. Niye sularda geziyorsun lan canım benim? Şimdi öleceksin sen şimdi. Oh lan. Okla vuracağım seni şimdi. Lan gel buraya. Dur.
Sıkıntı. Diamond'la öldürmem lazım insanları. Diamond'la adam öldüreceğiz. Çok iyi. Bir de polisim katilciyim. Neredeyiz? Bir tane daha sivil giderse ben kaybediyorum canım katilcim. Gelir misin artık buraya? Yeter artık. Bıktım senden. Gelir misin katilcim? Bulacağım seni bir gün. Adamı vuramadık ya. Ben bir şey demiyorum orada. Ben bir şey demiyorum. Normalde ben poliste çok iyiyim. Hoppa. Hoppa. Öldük. Lan kazandık. <coughs> Arkadaşlar siviller herhalde okla öldürdü adamı. Ben ne biçim bir dedektifim arkadaşlar. Ne biçim bir polisim ben. Gelin oğlum buraya. O kadar silahım vardı. Adam bana devretti ya. Her şeyini adam bana devretti. Adam helal olsun. Bu sefer bir katil olsam yeter bana. O yüzden kılıcımı böyle yapıyorum. Buraya katil geliyor. Elim böyleyken sonra katil falan oluyorum. Kılıcım gözüküyor. Çok kötü bir şey var. Arkadaşlar ve adamın benim böyle gözlüksüz bir şey. Güzel. Yakışıklı. Ve katiliz. Katiliz arkadaşlar. Şu an çok güçlü bir katiliz biz. Biz bir katiliz. Gelin lan gelin oğlum. Oğlum hepinizi öldüreceğim diyor. Birinci olacağım katil olarak. İlk başta çok iyi oynadığım bir oyunu göstermiştim size. Kazandım. Sen ne yapmaya çalışıyorsun lan? Sen ne yapacaksın bana? Sen beni yenebileceğini mi düşünüyorsun? Gerçekten polis çıkma da. Sivil çık sen lütfen. İki kişi ölürsen polis. Ben gel buraya. Güle güle canım benim. Bir sivil gitti. Bir sivil bir polis kaldı arkadaşlar. Onları da öldürsek kazanacağız oyunumuzu. Şunları alalım. Polise biz sivil gibi gözükelim. Yani masum gibi gözükelim. Biz biraz kalsın bir katiliz. Üf. Atla şuradan. Atla gider mi? Yok. Şuradan şöyle canım gitmemesi için. Azıcık da olsa gitti. Olsun. Oradan atlasam baş aşağı. Bak o sivile. Sivil polis o. Sivil polis o. Şansını falan denerse. Polis. Arkadaşlar ne oldu az önce ben? He, o da adamından tatlı kılıç aldı. Bayağı bir altın biriktirdi. Aşırı altın biriktirirse olacaklar bunlar da arkadaşlar. Neyse arkadaşlar ben bir el daha atıp geliyorum.
Evet arkadaşlar, az önce oyunda bir sıkıntı olmuştu ve sizlerle birlikte bu oyunu hallettim, geldim. Ve oyuna giriliyor şu an. Evet, girdik arkadaşlar, sizinle. Çok eğleneceğiz ve bu şu an seçileceğiz. Ve oyun 2 saniye sonra başlayacak arkadaşlar. Sizlerle birlikte bayağı bir eğleneceğiz. Bayağı bir güleceğiz. Bayağı bir oynayacağız. Ve eğleneceğiz. Arkadaşlar hiç atlamadan, hızlamadan arkanızı yaslanın, bu eli izleyin. Bu elde net birinci olacağım. Polis olsam katil öldüreceğim. Katil olsam herkesi öldüreceğim. Öyle. <laughs> Polis olsam herkesi öldüreceğim. Sivilim. Oo arkadaşlar, bu elde bir sürü kişi varmış. 8-9 kişi adam var ve katil birisini öldürdü ve bu katil oluyor. Ben uzaklaştım. Benim ki yok, gidiyor gidiyor o katil bence. İşte katil. Vuramadı yani. Beni vuramadı. Beni vuramadı. Bak ya, adamın yakışıyor abi. İsmini ad koyacağım ama ne adı koysam giremiyorum. O yüzden saçmaladım birazcık. Adımı değiştirmemi. Bir tane değişik bir ad olmamı istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenebilirsiniz. Ha. Hey, mamam. <laughs> Neyse arkadaşlar. Bu polis olabilir ha. Yok, sivil o. Polis değil. Sivil. Ne oluyor ya? Ben birden polis oldum. Arkadaşlar ne oluyor ya? He, galiba polis burada öldü. Ben polisin izinden geçersem. Arkadaşlar polis ölünce ben polisin yani olduğu yerden geçersem, öldüğü yerden geçersem polisin eşyalarını alabiliyorum. Öyle şarjörümüz var. Silahımız var. Neredesiniz canım benim? Sivillikten kurtuldum. Ne yapacaksınız şimdi? Bir katili öldüreceğim ben. Katilcik neredesin acaba? Katil, katil, neredesin? Katil, katil. Of, altınlara bak. Sara sen net bir şeysin. Katilsin. Gel, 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 gel. Lan. Fail. Tabii, fail. Sivil bitti, sivil bitti. Sivil bitti. Kaybettik. Ama bu sefer katil olacağıma %100 eminim. Ve katil olacağım. Herkesi öldüreceğim. Arkadaşlar. Baya güzel oynarız inşallah. Hop, ne güzel düştüm. Arkadaşlar bu arada katili öldürdüğüm kısım çok güzeldi. Onu kesinlikle izleyin. Bayağı eğleneceğiz. Buraya tırmanabiliyor mu? Neyse boş ver.
Ne olacağız biz? Katil olalım be, katil katil katil. Sivil miyiz? Nasıl siviliz? İnşallah polis ölmüştür. Polisin üstünden geçiyormuşumdur şu an. Ve polisin eşyalarını alıyormuşumdur. Yok olmadı. Yine. Neden olmuyorsun? Neden? Aa, kazandık, katil öldü. Nasıl öylesin? 2 dakikada. Anlamadım bile. Oyunu ne yaptığımı anlamadım. Ne yaptığımı anlamadım, oyun bitti. Neyse arkadaşlar. Bu oyun böyle bir anda katil ölürse hemen bitiyor. O birazcık zor. Yani. Oyundan bazen sıkılabiliriz. Arkadaşlar sizlerle birlikte Hunger Games şans blokları oynamamı istiyorsunuz. Aşağıdan yorumlara yazın. Hunger Games şans blokları oynayalım mı oynamayalım mı diye. Şimdi 8 saniye sonra oyun başlayacak ve birlikte çok eğleneceğiz. Ve bir adamı pusuya atalım abi. Bir de adam katil çıkmış. Ama biz katil çıkarsak bitiririz demiştim ve biz neyiz? Bir katil. Gel lan, gel lan. Bak seni öldürürüm. Bak ben bir katil. Anladın mı? Anladın mı? Şşt. Güle güle. <laughs> Arkadaşlar birisini öldürdüm yani. Şu an çok sevinçliyim. İnşallah polis molis kaçma çıkmaz da. Ölür falan çok kötü olur. En azından iki kişi katildir. İki kişi katil olmayı hiç sevmiyorum. Ben bir katilim. Ben tek bir katilim. Ben çok güçlüyüm. Ben bir katilim. Ben bir katilim. Çok güzel bir katilim ben. Arkadaşlar. Şimdi katiliz ve gidiyoruz. Adamları öldürmeye, vurmaya. Pişirme. Çok canım gitti. Çok canım gitti. Çok canım gitti. 14. Tamam iyi iyi iyi. Çok fazla iyiymiş. Bu oldu. Ben geleceğim senin. Geleceğim senin. Lan gel. Lan vuramadım. Sen kimden kaçtığını zannediyorsun ki? Sen kimsin ki? Sen kimsin oğlum? Ya gel lan buraya. Önce vuramadım az önce var ya. Çok gıcık oldum. Gel. Gel. Oyunu ilk defa oynuyorum zaten. Gel bir. O kadar videosunu izledim. Gel lan gel. Önce yanlış tuşa bastık galiba. Ne bileyim. Gel lan gel. Benden hızlı mı koşacaksın lan? Biz erkeğiz oğlum. Gel lan. Gıcık oldum sivile. Gel lan. Öldün. Arkadaşlar kaçırdık. İnternet yüzünden. Bak sen nereye gitmiş olabilir ki? Nereye gideceğim acaba? Nereye gitmiş olabilir ki? Ben işte adamı bulup seni alacağım ha. Daha çok var abi. 3 dakika sonra sona erecek. Aa, katili bulup öldürmem lazım. Katil bak zorlama işi. İşleri zorluyorsun bak. Katil zorlama işi. Bir zorlama. 6, oh 23, 22.
25 olsun da bir görünmez iksir içeceğim. Tamam süper, 25'im. Ve iş adamımı bulmam lazım. Bulmam lazım. Altın önemli. Katil için önemli. Çok iyi yapmışlar. Oyun güncellendi çünkü. İş adamı nerede benim ya? İş adamını bul şimdi. Görünmezlik iksiri içeceğim şimdi. Ya neredesin canım sivil? Neredesin, seni bir yeneyim şöyle. Bitti oyun ha. Arkadaşlar nerede acaba? Bir yerde saklanıyorsun biliyorum. Ama polis beni öldüremez. Anladın mı? Kılıcımı da saklıyorum. Saklamama gerek yok. Ha, polis beni çıktığı anda öldürebilir. Saklamama gerek yok. O yüzden kılıcımı saklamayacağım. Şu an. 43 altın oldu ya. İş adamım burada bir yerde inşallah. Benim iş adamım yeni... Ah, iş adamım. Çok iyi. Yerlere. Lan. Bu mu kaldı? Neyse bundan içelim bari. Daha fazla zıplayacağız. Bunu içtim, daha fazla zıplayacağım. Bunu da içelim. Yok. İçmeyelim. Bakın çok fazla zıplayacağız. Çok eğleneceğiz şimdi. Bir de çok fazla zıplayacağız. Hoba hoba. Ben zıplıyorum. Ben zıplayan bir kanguruyum. Yaşasın. La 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 la. Lum zıplayabiliyorum çok fazla. Neyse arkadaşlar 3 dakika sonra oyun bitecek. Hızlı olmamız lazım. 2 dakika olmuş bile. Hızlı. Hızlı. Neredesin? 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 Seni öldüreceğim. 1 dakika var. Neredesin? 60 saniyem var hadi. Bir tane çıktı merdane. Çık bak bak. Bak oğlum canım çık bir çık bir çık bir çık bir. Polis çık kız çık ya. Dur. Hayır bitti oyun. Hayır. Buna göz yumamam. Hayır. Arkadaşlar yandık. Bittik biz bittik. Şu an öleceğiz biz. Kaybedebiliriz şu an aynen oyunu. Bak zıplıyorum ben. Zıplıyorum, anladın mı? Bak bunu da içeceğim şimdi. Burada zıplayacağım. Hadi lan neredesiniz? Neredesiniz? Çok hızlı gideceğim ben. Ben bir uçuyorum ben. Ben bir otomobilim. Oğlum 64 tane altınım var sizi aramakta. Niye aynı yerde dolaşıyorum ki? Evleri kontrol ediyorum. Mesela yukarı çıkalım falan. Değil. Nereye saklandı o? Nereye saklandı acaba? Ben görüyorum arkadaşlar. Ve bir el daha atıp bitirmek istiyorum. Bu video. İnşallah katil olursun yine. Sen nereye saklandın? Acaba nereye saklandı ya? Çok merak ettim. Arkadaşlar Rana Nila falan filan videoda gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenebilirsiniz. Çünkü siz de onunla birlikte katil kim falan filan oynarız.
8 saniye sonra oyun başlayacak ve biz daha ne yapıyoruz ya? Ne yapacağız biz ya? Ne yapacağız biz ya? Ne yapacağız biz ya? Katil. Güle güle. <laughs> Peşimde dolanırsan olacağı bu kankam. Güle güle. Katilim ben. Ve bir tane sivile güle güle dedim. Öldü candan canı sivili. Sana da güle güle diyeceğim. Lan ölsene. Tamam. Tamam, bir sivil kaldı. Ve var ya, ben hep bu oyunda birinciyim şu an. Son elde yani güzel bitirelim. Proyum ben sonuçta. Nereye lan o? <laughs> Kere böyle melek olup uçuyorlar ya. O çok hoşuma gidiyor. Siz melek misiniz? Masumlar tabii. Katil ölünce melek gibi uçmuyor acaba? Neden? Çünkü melek değil. Çünkü bir katil. Neyse arkadaşlar. Bugün devam ediyoruz. Sıcak. Hızlı hızlı. Kılıcımı çektim. Arkadaşlar zıplama şeyim hala var. Hala zıplayabiliyorum. Aa, ne kadar iyiymiş. Görünmez hislerim olsa keşke bir gün. Arkadaşlar daha çok var, daha çok var. Adamı bulabiliriz. Daha çok zamanımız var. Çünkü bayağı fazla sivili 2 dakikada öldürürsek 2 tane kişiyi. Polisi öldürüp oyunu bitireceğim. Polisi öldürmem lazım. Polis, seni bulacağım. Polisciğim neredesin? Acaba size sormak lazım. Polisim kaşınma artık. Neredesiniz? Ben Innocent'i öldürsem kazanıyorum canım. Aa, iki katil varmış. Bir tane daha katil var benden başka. Ben niye hep katil oluyorum orada? Katillik bir tipim var. Şuna baksana. Ne kadar gülüyorum. Gülenler Innocent oluyor genelde. O ne lan? O neydi? Vurdu. Burada arkadaşlar. Çıkayım. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadarın sonuna geldik arkadaşlar. Hep like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay. Hepinize güle güle. Ama unutmayın şunu, 6 like geçerse sizlerle birlikte Rarami ve Eymen Yapar'la video çekeceğim. Bunu unutmayın sakın. Güle güle. Bay bay. Hepinizi çok seviyorum. Mutlu günler diliyorum. Güle güle. Hoşçakalın. Hoşçakalın. Bay bay. Arkadaşlar burada size bir duyurum var. Sizlerle birlikte yani bir tane ben parti yaparım. Siz de gelirsiniz. Benimle oynarsınız. Çok eğleniriz birlikte. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay diyorum size. Çok seviyorum. Güle güle. Bay bay.